Oyna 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 oyna.
Bak bak geri geri geliyor bak. Abi çek.
Tarayın beyler.
Selamun aleyküm.
Oy kalabalık.
Soldan sıktı abi. Amere patlatırlar aracımızı ha.
Amere.
Abi yeleğimiz kötü bak.
Arkadaşlar bakalım girdik mi ilk yüze? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? O çok uğraştığımız ilk yüze giriyoruz arkadaşlar. 99. sıradan giriş yaptık. Çok da güzel bir kapışma var arkadaşlar. Sizlere ulaştırmak istedim. Ekiple birlikte yangın yeri ortalık. Erangel'ı bir tokatladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar dünkü videoda da söyledim. One Man Squad videoları için arkadaşlar açıklamaya bir kanal bırakacağım. Ban Yekin bilirsiniz. Arkadaşlar yorum kısmına da sabitleyeceğim. Oradan tıklayıp abone olursanız arkadaşlar şöyle ben One Man Squad severleri görmek istiyorum. 20.000 abone olduğumuzda arkadaşlar video gelecek, hazır sizleri bekliyor. Hadi bakalım, umarım bu videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Aa ilk başı boşa.
Yani beyler hadi şu başlayalım. Buradan yaparız bütün.
Abi atladım ben artık.
Neredesin lan?
Dur atladım. Bak Mehmet abi atladı. Ben onun için atladım ölmesin diye.
Bir dakika.
Mehmet abi duvarında pusuya.
Serkan scope var mı ya? Şurada bir bak.
Drop no.
Adam AFK'ydı abi.
Baygın biri.
Niye böyle değil mi?
Ya AFK yasak ama ya. Lan alma kilimi, alma kilimi.
Botçuklar gidiyor. En az 15 kill.
Çanta, çanta.
En az 20 bot. En az.
Birini aldım da.
Üçlü dolu. Üçlü ses vermez oldu.
Ersin arkamızda ses var. Bot mu bu?
Diye bakıyorum şu an Serkan.
Heh.
Şu an gözüm üçlüde vallahi. Adam Allah.
Mehmet abi gerçek mi o? Çatıya çık abi Mehmet abi.
Adam altımda.
Beyler üçlüdekini vurabiliyor musun?
Baygın o.
Üçlüdeki mi baygın?
Aynen.
Tamam süpersin.
Şurada bot var.
Yunus üçlü ölecek birazdan. Çok vurdum ona.
Aa adamı geldi galiba. Gelsin mi?
Oy bir canı vardı. Atladı aşağı.
O da baygın.
Baygın duvarda. Hı. Hani.
Çektim onu.
Şurada var o yan binada.
Abi en az 30 kill'le çıkalım.
Çıktı Yunus'a.
Tamam hadi yapıştır yapıştır, ön tarafa yapıştır o zaman. Gidelim hemen.
Burada abi destek var mı?
Beyler ilerliyoruz.
Var destek, supportluyorum.
Yunus görüyorum seni.
Ay.
Baygın o.
Hayır, göremedim onu.
Ha süper.
O da baygın.
Info.
Info üçlünün arkası.
Adam geliyor, arkadan geliyor.
Bir adam geldi.
Son bir, son bir olması lazım.
O da baygın.
Aldım Yunus'u. Ersin bırak bana.
Bomba mı geldi?
Yok yok.
Lan Yunus. Aynen ha. Bomba.
Tamam. Ben attım yukarı ya.
En az 30 kill en az.
Yandan.
40 kill.
Yapar.
Beyler.
Oy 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 oy
Oy,
Ne
kardeşim
yelek
diyorsun ya?
nasıl bir loot ya?
Ne diyorsun?
yokmuş. Yelek yok.
Bas. Ah be yeleğim yok ha.
Vallahi kimsede yelek yok herhalde ya. Bir buldum.
Aynen biliyorum.
Beyler şeyleri buldunuz değil mi ama? Yeniden doğma.
Kasım buldum mu?
Hı hı.
Aynen.
Oh.
Abi en az 30 kille çıktık bu arada ha. Rahat.
Aynen basalım beyler. Sağ taraf var da sol var mı bilmiyorum ya.
Sol yok gibi.
Kanka bas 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 bas. Sağdan gitsenize ben de bir... Serkan biz soldan gidelim. Bizimkiler de sağdan bir baksın.
Aa,
Ben sağdan Memo
Abi.
atladı balkondan geçecek.
yanında. Memo yanında.
İki kişi, iki kişi. Onun canı yok ha.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Biri daha üst katta galiba, yanlış görmediysem.
Aynen aynen.
Aynen mavi de üst katta.
Abi teksin ha, teksin.
Kanka biz orada değiliz.
Tamam bekliyorum.
Ersin teksin.
Baydım bir kişi atlayana.
Bravo. Ersin önünde bir çıkacak.
Mavinin en arkasında abi.
Lan.
Biraz vurduk da.
Hmm.
Ersen arkada olacak daha sonunda.
Gelin beyler burada. Bekle bekle girme girme. Ah.
Şu baygını.
Bitti mi?
Heh. Kırmızı var ya.
Beyler burası dolu.
Hmm.
Bir güdümlü daha geliyor.
Abi bomba manyağı.
Gri dolu mu acaba ya?
Sağa geçti. Aldın mı onu?
Biri baygın.
Gri var beyler.
Abi burada adam var hala.
Bizonu var. Ha.
Adam var.
Biri baygın. Başka var mı burada?
Küçükte adam var. Küçükte küçük küçükte.
Düştüm düştüm. Ay. Yukarıdan atlayanlar.
Aa sağ gerçek adam geldi. Mavi mavi mavi.
Şurada adam var.
Aa gerçek onlar ha, gerçek.
Sağ. Ah. Arkamız da geldi.
Onlar için kaldıracağım ben. Arka bot mu?
Molotov geldi.
Ben kiliseye
Molotov
Abi
doğru açılayım mı?
geldi.
gerçek galiba, gerçek.
Açılıyorum. Kanka kiliseye
Sis
Smoke atacağım.
açılıyorum.
atsanıza. Yunus. 5.
Bomba gelebilir Ersin abi.
Tamam ben yerimi değiştirdim.
Tutamıyorum bir dakika.
Dayanın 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 kiliseye çıkıyorum.
Tamam orada bizi görmez. Arka gerçekmiş ha.
Yunus sana iki tane daha sis bırakıyorum.
Allah bomba geldi.
Bomba geldi, bomba geldi.
Hayır. Kaldırsam yetişir herhalde.
Patlama be, patlama. Ah be.
Hadi be.
Ulan bir saniyeyle ya. Ulan tüh be.
Basacağım da. Bomba gelmez bir tane daha arkadan.
Arka.
Geldi mi?
Ya kırmızıda duruyor işte, kırmızı duvarı. Ulan Memo nasıl görmedik ya?
Basarsa söyle abi, ben buradayım şu an.
Gel gel. Tam
Abi botmuş biliyorum. Abi bir tane gerçek vardı ha. Gerçek. İkinci kata falan çıkmıştı.
zannetmiyorum ya.
Şuraya ya şuraya.
Ben duvar dibinde spreyledim bir tane.
Arkamıza diyorsun.
Onu siz aldınız herhalde.
3-2'ye geleyim mi Ersin? Durum ne?
Beyler
Abi hiç gelme
Bu
yardım.
istersen ha.
adamlar ya.
Bize açılırsan rahatsın ha.
Memo, Fury'e geçeceğim.
Kovalıyor.
Tam gördüm adamı biliyor musun?
Görmeye çalışıyorum Memo.
Kayada galiba abi.
Aynen headshot'ı var. Memo'yu nasıl alacağız oğlum?
Benim görüntüm yok.
Maviyi var ya, almazsak Memo'yu alamayız. Maviyi almamız gerekiyor.
Ben geçebilirim aslında ha. Şuna smoke atayım. Bir
Bir denesene
Ben şu an
smoke da şuraya.
ya.
sıfırım.
Ama çok...
Deneyim mi yoksa denemeyeyim mi?
Vallahi yapabilirsen yap yani.
Smoke bir sürü var bu arada. Dur şunu da atayım bari.
Tamam Yunus, ön baygın bir kişi daha.
Ben gidiyorum o zaman.
Yunus adam oynuyor buraya.
Oynadı mı? Yanında mı abi? Nerede? Geleyim ona göre.
Aynen aynen burada yanında.
Vurmuyor değil mi? Geldim.
Burada Yunus çıktı dışarı. Beni vurdu.
Ya.
Aa,
Ersin abi kat dolu. Karşıda var abi.
sıkıntı yok. Yeniden doğarız.
Ben şunu kestim galiba.
Hocam beni de.
Yunus desteğe gel de canını az adamın.
Ama uzak diyorum abi.
Abi merdiven sıkıntı ha.
<laughs>
Şu karşıda basacak bizi.
Yok göstermeyecek yani, o yüzden biz alsak iyi olur.
Yu.
Bir kişi mi?
Ama araç var bende, bekliyorum seni.
Bir kişi değil diye biliyorum ben.
2 uyandırdı ya. Bayılttım, uyandırdı. Bekle istersen bir canı var.
Balkona atladı biri, aşağı atlayabilir.
Ben burada dururum aslında adam bana bakana kadar.
Ama sana araç bıraktım.
Aşağı atlayabilir ha.
Kendimi işaretledim, alırsın onu.
Beyler beraber takılın da ikiniz.
Biz şeydeyiz ya, tenha yerdelerdeyiz.
Daha
Ersin bayılırsak şu karşı direkt basar alttan bizi. Sağ taraf. Mehmet abinin olduğu yer.
Ama bak kendimi işaretledim, oradan al arabayı.
Okey.
Balkonda biri ha, balkonda. Aşağı atlayabilir. Atladı.
arkadan vurmuyorlar. Takım arkadan.
Birini çektim. Daha da araçlamaz. Arkadaki arkadaşı abi. Üste gelsene abi.
<laughs>
Aa, arkadaş değil milermiş ha?
Yok değil.
Karşı bina üst kat.
Hain insan ya, hain.
Bomba attı.
Ne geldi?
Hayır. Bomba attı. Aa, araç geldi.
Araç geldi.
Bu ne yedi benden ha.
Allah, birbirlerine girecekler.
Abi en az iki. Yok yok, takım galiba, takım. Bekle abi, ben de oraya geleyim.
Ama iki yelek var gel.
Gelme gelme, sakın yanıma gelme ha. Burası çok avantajlı.
Full bomba atacaklar abi.
Olur abi.
Bana atıyorlar zaten şu an.
Git tamam. Küçük oldu.
En az 3.
Tamam ben geçtim.
En az 3. Gel abi.
Ben geçtim.
Abi yelek nerede?
Lan Molotov. Neyse sorun yok.
Şurada.
Molotov'ta da sorun yok. Alır mısın?
Buldun mu?
Yo.
Aldım da.
Şurada.
Basacak. Aa, bomba geliyor.
Bekle, hiç kıpırdamadan.
Tam render atmadı herhalde ha.
Sonunda.
Ya.
Keşke bir baygın alsaydım ya. Var ya basamazlardı öyle.
Bende de var ya bomba var diye gittim ha.
Ya bizde de hiçbir şey yok ya. Bir silah bir AR bulsak mı şuradan?
Ben bir alt katta loot yapacağım abi.
İçeri girdi ha. Ortadan gidiyor. Aa Yunus. Ne? Nasıl ya?
Abi dikkat kalabalıktır ha.
Gerçekten bayılmadı mı?
Evet.
Tam baygın var.
Sağ dolu mu? Oo.
Gidelim ya. Bir şey çıkmaz.
Hala şaşkınım ha.
Bende de iki tane var. Ne var Ersin'e gidelim ya.
Heh.
Aa.
Aynı takım. Yunus gel.
Oraya daha geçer mi?
Ortaya girdi.
Sen ilk oradan mıydın abi adam?
Yok buradan baydım.
Abi ben Ersinleri göremiyorum ha.
Buradan girdi.
Yuh.
Nerede biliyor musun? Aha.
Bir şey diyeyim mi? Bir taktiğim var ha. Aa sağda adam sıkabilir mi bize? Var mıdır?
Abi orası neresi?
Baksana bir.
Beyler can yok ha sizde. Dikkat edin.
Abi sol geldi. Allah. Abi iki geliyor. Kaç kaç kaç. Ersem soldan kaç.
Kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs> Beyler biz kaçtık tamam.
Geldi.
Aa, araç var araç var Yunus gel.
Kaçtım.
Sıktı mı sana hiç?
Abi arkamdan taradı da.
Lan Yunus silah alamadım. Neyse ya. Silah da çok güzel silahlar yoktu da.
Adamda Groza var abi. Bombalarlar orayı.
Lan adam geldi. Yunus arkaya atladı, atladı, arkaya atladı, arkaya atladı.
Araç mı? Nerede? Abi kaç kaç kaç. Bunlar taktı kafayı bize ha. Lan.
Kanka yukarı mı çıktınız?
İndik indik, dur bakalım. Geçebilirsek buradan kaçacağız da.
Abi araç önümüzde gidiyor.
Hani.
Bize. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan Memo dur dur Memo.
Lan dur
Dur dur dur.
Memo.
dur. Memo dur, kendine gel Memo.
Alo.
Aa kanka yoksunuz,
Memo sakin ol kardeşim Memo.
Ya he aynen abi.
görünmüyorsunuz bende.
Tamam.
Öyle öyle doğru söylüyor.
İsimleriniz yok.
Başta öyleydi. Bak DBS'e düşürdü.
Oy abi.
<laughs>
<laughs> Burası sürekli böyle ha bak geçerken yine aynı şey.
PC.
Bat dolu buralar.
Aa iki baygın aldım molotofla. Üç baygın. Yuh.
Beyler burada adamlar.
Aha.
Takımı bitirdi ha.
Buggy var önünüzde.
Bekleyin bekleyin bir
Abi onlar ha onlar.
Uy iki kişi.
Onlar.
Oyna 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 oyna.
Bak bak geri geri geliyor bak. Abi iki ekip.
Tarayın beni.
Uy kalabalık.
Selamun aleyküm. Abi kaçıyor kaçıyor bak kaçıyor.
Crack mı?
Bırakma bırakma. Sağ sağ sağ. Canı az onun.
Bırakma abi tekeri patlak tekeri patlak.
Vurur.
Headshot attım ona bu arada.
<laughs> Ah be kardeşim. Peki nerede sizin grozalar? Hiç kullanmıyorsunuz ha groza falan.
Oha bu ne?
Yuh.
Kaçıyorum.
Beyler 556 varsa alırım. 0 556.
Neyse gelin gelin.
Abi alma alma.
<laughs>
Çok iyisin kanka.
Hayır.
Kanka kanka alma alma Yunus.
Gel gel. <laughs> Lan inme.
Abi
Ya Çok iyi.
Ben Groza göremedim. Yunus bunlar değil mi?
Abi adam loot düşmanı. Abi ileride ileride. McLaren'ın arkasında.
Herkesi fırlattım oraya.
Lan saç.
Aa Şırak var bunda da. Kardeşim bak hiç hoşuma gitmiyor hareketler.
Ya hayır.
Bunlar değil mi ya?
Yunus. Kardeşim olmaz.
Abi markete sür, ben bir M4 çekeceğim.
Yunus bunlar değil.
Param yok ya.
Bunlar değil ha.
<laughs> Ah be Yunus.
Memo 556 alırım azıcık.
Ah.
20 tane var.
Abi veririm ya.
Oha.
Vallahi çok az.
Yunus ben de 556 alırım.
20 tane var. Yok bende.
8x sizde mi?
8'i bıraktım.
Oy oy oy.
Abi bana para verin, M4 çekeyim ya.
Oy oy oy.
Aa 2.4 milyon mu oldu? Hadi bakalım. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonunda ya. 2.4 milyon olamamıştım ha. Aha! Birileri araç kullanıyor.
Araç.
İnşallah gidersiniz ileri doğru ya. Lütfen lütfen.
Yelek bir. Hayır. Bunlar kesin onlar ha. Kesin onlar.
Oho! Bunlar onlar.
Grozalılar. Abi silahları sağlamdır ha.
Kanka onlar kalabalık değil ki.
MG'si var. Bir kişi bir kişi. Onlar kalabalık. Değil.
Bunlar
Oyuncu yapıp falan yok.
ya Memo illa çalacaksın o kili ya.
Aracı
Hain ya.
Abi ben sıkmadım ha.
patlatayım.
Ben de aracı
Ben
Sıkmadım ya.
patlatıyorum. Biliyorum adamın orada olduğunu ya.
Ya Memo bizi de sıkmayı biliyoruz da neyse.
öylesine sıktım ya.
AMG. Sus. Bunlardan geliyor bu da.
Abi MG'ye al ha.
Ya alayım ya. Bana yelek lazım.
Bu arada abi yelekleri fullesek iyi olur ha. Bak 90 param var.
Tamam. Nereden alabiliriz?
Oo Yunus zengin.
Baksana bir. Rozhok.
Rozhok Tepesi de adam olabilir.
Sıkıntı yok. Daha iyi.
Zengin Gaming.
Bana biraz kill lazım da. O ne ses lan?
Soldan sıktı abi. Amere patlatırlar aracımızı ha.
Amere.
Abi yeleğimiz kötü bak.
Yok sıkıntı yok. Böyle tararsınız. Yok.
Onlar onlar onlar.
Canı
Bunlar onlar
Headshot yedi.
Bayıldım
yok, canı yok,
abi.
adamı.
canı yok.
Headshot yedi.
Atla abi.
Bunlar onlar ha.
Kanka sola sağa ben atla. Lan ne oldu lan?
Bu ne ya?
O baygındı baygındı.
Ne oldu?
Sağda adam var.
Bu adam.
Gir gir gir. Gir gir gir. Girin.
Uy canım bak ya.
Bana bak be.
AMR mi kanka alırım.
AVM var.
Alayım. Fark etmiyor.
Al kanka.
Bıraktım. O Memo'ya bak ya.
Nasıl sevinçten alıyor.
<laughs> La sende yok mu ya?
Adam MG, AVM.
<laughs> Ya yok mu sen?
Ya bu nedir ya?
Ne alamıyorum.
Yunus MG var orada.
Memo mermileri ha, bıraktın değil mi?
Aldım abi.
Ay,
Kanka oy oy AMR varmış.
Bu arada beyler bir MG daha var he.
Ver ver ver.
Haberiniz olsun. Kaç tane MG oldu?
Abi balkonda kıyamet kopmuş ha söyleyeyim.
Geleceğim şimdi oraya bakacağım o kısma.
bu arada bildiğin açık büfe gibi buraya ha.
8. Dünya fight'ı. Lan bu Abi şunları bir tokatlayın ya.
Geldim. Info ver. Info ver yeter. Oo.
Bak ağaçta iki sıkmadık diye var ya.
Uy AMR'si var.
Bir de sıkıyor şaka gibi ya.
Oradaki mi sıkıyor hala?
Hı?
Arkasında olabilir.
O baygın da arkasında olabilir aynen.
Hemen sağ arka. Ben de vurabiliyordum burada.
Beyler benim bir taktiğim var.
Açılma kanka.
Al işte.
Sağ kayaya açılıp body shot'ı atıyorum.
Öldük abi. 3 kişiyiz onu söyleyeyim.
Ah be ulan. Var ya.
Evet.
Lan!
Ya gerçekten mi ya?
Aha.
Abi yapma be. Nereden
Ya
Adamları görmüyorum.
sıkıyor?
Gitti.
gerçekten mi ya?
Memo gitti. Memo gitti.
Abi
Ben daha yeni dedim var ya.
Oo, AMR ile body atarsan AVM ile headshot yersin kardeşim. Bak. Buna dikkat edeceksin.
Ya Mehmet abi. Neden gittin ki şimdi? <laughs>
Yapma dedim ha. Hain ya.
Ben dedim ölecek dedim. Bak abi. Dinlemiyor ki.
Memo mantıklı bir şey bulduğunda kendine göre tamam diyorum ha. Ölecek.
Kesin öldü. Ben buggy tekerini alıyorum. Abi alan verdi. Ay nereden gideceğiz ki? Aa, abi hızlı gitmemiz lazım ha. Alan daralırsa fena vurur bu arada. Çok fena.
Body yedi.
Ben şu arkadan
AMR. AMR gel bir daha ya. Bir daha gel kardeşim. Beyler hadi gidelim. Bu alan dışındakiler diğer taraftan mı geldi?
bayağı sayı var bir ekip.
beyler oyun sizde. Fury'e kapatırsa win beklemeyin ama
Tabi. Tabi tabi. Tabi kardeşim benim.
Abi.
Şurada beyler.
Ölüp oyun sizde demen.
sıkıntı yok. Onlar da alan dışı.
Bu arada Mehmet abi olsa sağlam bir taktiği var onun ha burada.
Sizde sıkıntı yok.
Onu da söyleyeyim. Abi alan soldan çıkalım hemen. Acil çıkmamız lazım.
Ya ama ya hayır ya.
Abi onlar bizden önce alırsa biteriz abi. Garanti oluruz.
İçerideydin herhalde. Neyse.
Ben gidiyorum koşarak.
Hadi gidelim.
Abi onlardan önce alırsak adamlar alan dışı.
Hadi gidelim. Lan göremiyorum.
Bu arada onlar sayısı az olabilir. Hani solda da adam olabilir.
Tamam gidelim ya. Hiç uğraşmayayım ben bunlarla.
5.
Yallah.
Hı hı.
Allah gidelim.
AMR de mi orada?
Hı hı.
Yallah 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 yallah. Sol üst.
Aa tepede tepede ağaçta.
Sol üst mü?
Neredeyiz?
Bak buraya kesiyormuş aynen. Araca binmemiz lazım da nereye gideceğiz? Ben smoke atıyorum abi. Smoke atalım.
Aa o zıplıyor orada.
Sol tepede ağaçta. Araç geldi.
Ben onu.
Araç geldi. Önümüze.
Ay. Tamam beni görmüyorlar şu an. Şeyi sisliyorum.
Yunus.
Lan hadi. Beyler bir ufak bekleyin de.
Bir baygın da canım.
Sınıfı su basacağım.
Tamam basın basın canlarınızı basın beyler.
Biraz.
Hadi Yunus hadi.
Bayılmayın ha.
Ay son anda.
Neredeydi bunlar?
Abi önümde bir yerde yılanlıyorlar. Ben yaklaşacağım yılanlayarak.
Bence zaman kaybetme 0 saniye.
Beyler Yunus gel bana.
Abi.
Serkan sislesene Serkan. Sisle sisle.
Tamam.
Bir saniye.
Lan bin bin, adam çıktı.
Mermi bassaydım ya.
Yunus gerek yok.
Ay ağaç arkası düştüm ya.
Emin misin?
Ya Yunus tamam tamam.
Ersin abi öleceğiz. Abi buraya geldi. Yılanlı yılan. Geldi.
Yunus sen de.
Yunus önünde hemen ha. Bak kalkarsan
Yap şovunu, yap şovunu.
Biliyorum biri alan dışında.
görürsün onu.
Bunu vurdum.
Sağda Yunus.
Sağdan geliyor.
Onu da vurdum.
Helal.
Helal sana, süpersin.
Yunus sis attın aldın beni.
Yat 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 yat.
Info veriyor da şunu bitireyim.
Aracı patlatmayın lan. Aracı patlatmayın.
Hocam neredesin hocam? Yunus Serkan abi anlasın.
Yunus'un yanındayım ben. Sis atarsa
Aa, gel gel gel. Sesim yok. Ses ver, ses ver.
attım. Attım 4 tane.
Patladı bu patladı. Beyler alan benim tarafımda. Adamlar bana oynamaya çalışacaklar. Bekleyin ben.
Bizim önümüz mü? Abi sağdan ben darlayacağım, bunları bitireceğim.
Tamam.
Rahat ol o konuda.
İki kaldı.
Ha son iki kalmış.
Ha bir o zaman, bir o zaman orası. Taşınlar.
Yo sol tepe de var. Ha zıplıyor mu? Tamam 1-1.
1-1 aynen.
Abi ağaçta, şu ağaçta Ersin abi. Şurada vurursun. Ben bir tane dokunacağım sadece. Dokundum. Abi sana göre yılan aldı. Bak şunu vurursun. Sana açıldı.
Ben
Çok iyi.
bak çocuğu
Helal.
O adam da tarıyor.
kardeşim. Şu an ama vurmam lazım.
<laughs>
Rakibi taramasa sorun yok da vurmam lazım ama ya. <laughs> O da rakibi taradı benle bildiğin. Arkadaşlar bakalım girdik mi ilk yüze? Ne diyorsunuz? 99. <laughs> Arkadaşlar şu an sıralamadan görebilirsiniz beni. Güzel güzel. Buradayız. Az var. Şöyle az az gidiyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada 2.4 milyon olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Sırada 2.5 milyon var. 2.5 daha güzel söyleniyor. Onu da yaparsak efsane olur. Hadi bakalım. Hoşçakalın.